Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Super Mario'nun gizli tarifi Ezreal build'i yapacağım. Bunu böyle ayda yılda bir yapıyorum. Her zaman yapmam. Böyle özel bir şey falan olması lazım bunu yapmam için. Öyle düşünün. Hani böyle çok çok sevdiğiniz bir video veya film bir şey yayınlanacaktır mesela. Örnek veriyorum. Önceden tabii televizyonda oluyordu bu. Televizyonda bir oturuyorsun mesela, örnek veriyorum. Diyor ki Hızlı ve Öfkeli 5 22 çift 0'da diye böyle alttan yazı çıkıyor. Hayda, işi gücü bırak markete git mesela, anladın mı? Sevdiğin bir şeyleri zulala. Hani tam öyle zamanlarda yaptığım bir Ezreal build'i var benim. Şimdi ondan yapacağım size. AD desen AD değil, AP desen AP değil. Ne açtın? Q açtın, tamam. Bir şey olmaz senden. Ne açsan içimden geçebilirdin çünkü. Oha. Ne emote atıyorsun? Herkes yetenek atışını kaçırtabilir. Yetişemeyeceksin. Ha, ben sana vuracağım şimdi. Hah. Ben de atayım mı emote? Dangle seni. Bugün öğretmenim böyle canlı çok aklıma geldi oğlum. Kaç yıl geçmiş. Çocuk ne yapıyor acaba? Ben bunu dövdüm. Çok iyi patlatıyor ya bu karakter. Harbi çok iyi patlatıyor arkadaşlar. Level 2'de olacak gibiyiz Seren. Atmadı Q'yu. Atmadı Q'yu. Tak. At bakayım emote. Nasıl atıyorsun? İlk o başlattığı için hemen onunla chat yapıyoruz arkadaşlar. O başlattı, ben başlatmadım. Build ne olacak peki? O kadar konuştum. Build'i anlatmadım. Build arkadaşlar hibrit build.
Aynen aynen, neler yapıyor.
İlk eşya mana veren. Pırıltıyı alacağız. Pırıltıyla üçlü kuvvet mi? Hayır. Pırıltıyla bundan yapacağız. Ondan sonra Shojin alacağız. Ondan sonra da Rabadon Mabodon çak geç yapıştıracağız AP'leri. Gölge alev falan. W ile 1500'den aşağı vurmayacağım. WQ'm rakibi ısırabilir. Çünkü AD'm de var artık. Hibrit Ezreal bu. Çok güçlü olacak bakın. Çok da tehlikeli olacak. Yapınca zaten göreceksiniz bunu. Şimdi set matchup'ı da bayağı kolay oluyor. Yalan yok Ezreal oynarken. Çok çok basit. Çünkü yakalayamıyor sizi adam. Ben de büyük farmı o yüzden almıyorum. Hani eşit koşullarda oynayalım. Ben de büyük farmı bari almayayım diye. Diğer türlü çünkü çok güçlü olur. Yani bu farmları ben feda ediyorum ki daha eşit bir League of Legends oynansın. Başka bir amacım yok.
Bak ne kaçırıyorum biliyor musun? Senin W'un yok. Heh, bunu kaçırıyorsun. Demin attın çünkü ben onu yedim. O şimdi bekleme süresi diye bir şeye giriyor bu oyunda. Artık o kadar da en temele inmeyelim. O kadar da temele inmeyelim. Bu arada arkadaşlar video saatlerimiz falan nasıl? Sizin için biliyorsunuz 3 kanala her gün özel video atmaya çalışmaktayım. Bildiğin mesaili oldum ben. Bizim mesleği seviyordum böyle chill takılmacalar falan. Bildiğin gece iyi geceleriniz geliyor. Gündüz okuldan geldiniz 1-2 saat bekleyin, akşam yemeğine sarı kanalınız geliyor. Yatarken arenanız var. Yorum gelmiş, arenanın bağımlısı oldum lütfen atmayı bırakma diyor. Hoppa yemem. Kardeşim inşallah bırakmayız. Riot Games abim kaldırmazsa arenayı. Ama arena oyundan kalkarsa muhtemelen yeşil kanal ölür arkadaşlar. Niye ölür? Biz Valorant Mobile'e başladık. Ben Valorant zaten ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Oraya oynuyoruz artık. Oh, misklik attım. Kesemez, bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. O yüzden yani zaten şu an bir kanal hangisi ölse diye bakınıyoruz. Riot Games abim arenayı kaldırırsa yeşil kanal vefat edebilir. Haberiniz olsun. Daha şimdilik etmeden. Bir tane daha düz yalan ne olur. Adamsın. Arkadaşlar manamız 26. Yani manamızın dolması lazım. Vah! Bu oyun en az bir kere böyle alttan üstten bir kill almak istiyorum. Bu arada ben de like istemeyi unutmuşum arkadaşlar. Bu videoda şöyle okuldan gelip yorgun yorgun işten gelip izleyen krallar. Yani 2 saniye like'ları yapıştırırsak tuvalette izleyenler siz ne büyük kitleymişsiniz oğlum siz. Biri yazmış ben bitene kadar çıkmıyorum. Geçen gün 34 dakika video atmışsın dizlerim ağrıdı falan. Şakadır değil mi o? Bir tane attıydık arena attıydık 39 dakika. O kadar da değil ya hocam. Dışarıda devam edebilirsiniz videoları. Değil mi Rengar?
Tabii canım.
Ha? Dojla aşağı. Oha. Nere nere? Ben aşağı dojlardım bu arada. Sizler de RP'lerinizi, VP'lerinizi, diğer epinlerinizi sponsorumuz Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Şöyle size göstereyim. Aynı zamanda West'te oynuyorsanız burada EU seçeneği de var. Buradan da alabilirsiniz, onu da söyleyeyim. Bir sıkıntı yaşarsanız canlı destek de burada. Ve arkadaşlar buradan bu kısma gelirseniz de şurada biz varız. Gördüğünüz gibi diğer yayıncılar da var zaten. Tıklayıp siz de katılabiliyorsunuz. Videomuz devam ediyor. Lavaboda izleyen, tuvalette izleyen, yemek yiyerek izleyen, uyuyorken izleyen, kahvaltıya bekleten varmış. Yeşil kanal için mesela. Ben hep diyorum ya Adro ben kahvaltıya bekletiyorum orayı, sorun olur mu yazmış kral. Olmaz, yapıştır kralım. Ya da Ramazan'da özellikle sabah atıyordum ben orayı.
W'su yok bu arada. Kill alıyorduk. Flash'ını aldık. Ramazan'da çok güzel vakit geçiyor ya. Ramazan'da yani Adro kanalları iftarı sahuru beklemek için birebir. Bu build fena gitmiyor arkadaşlar. Oğlum nereden geldin lan? TP attı adam. Benim sorunun cahilliğe bak. Herkes biz gibi bariyer oynamıyor ki. Kızdı biraz. Olmaz. Çok iyi açladık. Yer misin lan? Yemedi arkadaşlar. Benim manayı yedi bayağı bu durum. Bu da çok safe üst koridorda. Gerçekten çok safe yani. Al oyna keyfine bak. Hiçbir şey yapamıyor top laner'lar buna. İyice bir de mobilya. Bir ara bizim ligde TCL'de deli gibi oynanıyordu. Mid'de oynanıyordu. Mid'çarlar da buna bir şey yapamıyor çünkü. Adam karşısına Viktor alıyor. Viktor ne yapacak bunu? İstediği zaman giriyor, istediği zaman çıkıyor. Rahat rahat farm yapıyor. Rengar topside. Bana gelecek. Onun amacı o. O yüzden hemen base'e basayım şurada.
Takımından biri katledildi.
Oo.
Bir rakip katledildi.
Tamam, seti oraya götürtmedik ama son manamızla yaptık bunu.
Bir rakip katledildi.
<laughs> Kalksam olur mu? Vercim ben yiyeyim mi biraz? Şimdi Sett beni base atmış olarak biliyor olabilir.
Rakip
Şöyle geleyim. Onun base'ini bozalım. Karşı Jhin 5 kilo olmuş arkadaşlar. Bir de onun Morgana'sı var.
takımından
Olmadı bu işler. Fena can doldurmuş oğlum. Nereden doldurdun lan? Oh. Buraya push. Oh. O Q da kaçarsa zaten sıç öl orada. O Q'yu da kaçırırsan öl yani. Oh. Oh. Oh.
rakip aman vermiyor.
Oh. Onu da yeseydi çok iyiydi. Canlar çok. Buraya ulti atamam. Sett TP atabilir ama oralara. O yüzden map'e de bakmak lazım. Oralarda. Aha, Sett burada. Oh. Ölmüyor ya artık.
Kule barikatları düştü düşecek.
Gidemedin kardeşim Beyze. Bu kadar wave'i kaçıracak mısın? Anlıyorum. Var ya, tilt oldu çocuk. Fenasal tilt oldu eleman. Bizim bot lane arkadaşlar biraz yemiş. Lan kaç yıldır random atıyorum. Bu nasıl gülüş ya? Yumken ya. Top'a tier 2'ye mi gitsem? Gidip Mel'i mi durdurmaya çalışsam? Ne yapsamı bilmiyorum arkadaşlar şu anda. Rengar'ın gelmesini forcelayıp Rengar'ı bunu kırmadınız mı hala? Oğlum 3 yıl oldu bu ya. Kog'Maw gelişine var ya. Bir W yiyecek. Benim maymunun başına bir şeyler gelmiş. Şu 10 gold'u alayım bir. Aferin lan. Oğlum bu niye böyle gülüyor? Arda burada mısın?
Yes.
Adamın biri var. Ben onu kestikçe 2.D falan yazıyor. Adam nasıl random atıyor biliyor musun? Leki ay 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 yazıyor.
Bu ne abi öyle?
Ben de bilmiyorum. Daha gizemliymiş. Biz de böyle bir şey uydurup öyle gülmeliyiz.
Allah Allah.
Değil mi? Ben Leki diye başlamam mesela gülmeye.
Yani mistik biraz.
Ezreal çok iyi bir çar ya. Hep aynı bir de. Yıllardır aynı. Hiçbir şey değiştirmedi çarın. Bir de W'sunu değiştirdiler kaç yıl önce.
Oh. Ölüyorduk lan. Hiçbir şey yapamaz. Lar. Den dere den den dere den.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Oh.
Bir rakip katledildi.
Oh.
Bir rakip katledildi.
Çok tok bir hasar. Wukong'cum Scuttle'ın sırası mı sence? Çarpıyor. Çalamazlar vur sen.
Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi.
1, 2, bu match at.
Durdurulamıyorsun.
Burada bir tier 2 operasyonu olabilir. Oh.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takım ne işte? Ne alaka? O zaman ben görüneyim de en azından çaktırmayalım Neşe. Hasar normal değil ya. Hasar hiç normal değil. Ve Neşe almışlar. Yalan yok. Bunu da beklemezdim ben. Hop.
Kendini aştın. Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Aman kendime attığım Q'yu dodge'ladım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Aferin lan.
Bir rakip katledildi.
Şöyle ping atalım da çıksınlar. Daha bitmesin. Daha eğlenemedik biz. Şimdi Rabadon'la Void alacağız arkadaşlar.
Bir hayata geçirildi.
Nasıl bu arada hasar? Bir salak saçma vuruyoruz. Farkında mısınız? Neyden vurduğumuzu bile anlamıyoruz yani. Öyle bir build. Ben çok seviyorum bunu oynamayı ama dediğim gibi her zaman oynamıyorum. Bir şey muz çok muz değersiz diye bir söz vardır ya. Bunu arada canını Ezreal çekecek. Diyeceksin ki ulan şu build vardı. Bir yapayım. Öyle bir şey bu yani. Şöyle bir açılı ulti çakalım. Zaten hemen geliyor. Belki birilerine vurur.
Of, Rengar'a %70 vurdu ultiyi. Oğlum double ulti atsam ölüyor Rengar. Anlıyorum. Tier 2 alamıyor musunuz? Artık çok kolay.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Double ultiye tek atarım he.
Bir rakip katledildi.
Oğlum Q'm içinden geçti, hasar vuramadı. Var ya şu üçü de bir can, bir ulti gidecekti buraya, bir şak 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 diye kill alırdı. Her base'de bir şey alıyoruz he. Ayakkabı satıp Void alırsak full paketiz. Double ultiye bir seti kesemem. Öyle söyleyeyim size. Kalan herkes tek yer.
Bir rakip katledildi.
Sette bir %70 falan yer yani.
Bir rakip katledildi. Seriye bağladı.
O hasarda Kog'Maw vurmadığını zaten biliyorsunuz yani.
Bir rakip katledildi.
Tek yiyecekti.
Buraya kadar. Takımından biri katledildi.
Oğlum atma artık benim yeteneklerimi bana ya.
Bir rakibi katlettin.
Minyonu ölüyorsun, iş arkadaşlarına adını çıkar. Şöyle birisi Ejder'e gelirken benden tek kesin isterim. Rengar falan böyle. Bir can. Bir can. Ulan Liandry'den gelen can adamı ayakta tuttu ya. SVP iyiydin. Vuk VP Brom. Aman.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Çocuklar niye düştünüz ya?
Bir rakibi katlettin.
Hasar.
Rakip katledildi.
Hasar. Hasar.
2'de 2. Takımından biri katledildi.
Oh. Hayır.
Seride inhibitörü tekrar devrede. Takımın bir inhibitörü
Lan ben niye öldüm? Rengar Teemo mantarı mı taşıyorsun yanında? Onu mu bıraktın yere ya? Olduk arkadaşlar. Full artı full paket. Hatta full artı full paket. 700 AP, 230 AD, %40 büyü nüfuzu, Öküz Drill adını verdim.
Takımından biri katledildi.
Şu an maçı bitireceğiz. Baron ve bitiriş yapmazsak boku yiyebiliriz.
Rakip aman vermiyor.
Baron'a başlarlar mı? Jhin bence burada base basacak. Ulti güzel bu arada. Oha! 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 <laughs> Burada like attın.
İnhibitörü tekrar
Kaçamazsın, bırak o yemeği. O çatalı bırak masaya, burada o tuşa basman lazım artık. Bitti burada oyun. Ben dedim ama ulti çok vuruyor dedim, dinletemedim. Baron oğlum ne yapacağım Baron oğlum, manyak. Git maçı bitir, senin midin 1-9 oynuyor, 1-8 oynuyor. Hala Baron diyorsun.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Aman vermiyor. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Takımından biri katledildi.
Aa.
Rakip ikiledi. Durdurulamıyor.
Ezreal vursam bitti la şu maçı lose. GG. Oh ne maçtı be, ne maçtı be.